Evet arkadaşlar, bir video daha çekiyorum. Bu videonun konusu midrange. Yeni almış olduğum Mobass'ın en son yeni çıkan 20 santim serisinde en son çıkan, yani 20 santimde en son çıkan değil de, yani bu MBM 1580 8 inç midrange 150 RMS 300 maksimum power gücünde yeni çıktı bu. Kurşun göbekli arkadaşlar bu midrange. Yani bu yeni çıktı. Yeni seri. Daha hiç tanıtımı manıtımı yok yani. Yani ben hemen aldım görür görmez. 150 RMS olduğu için. Yani 20 santimde 150, hem de fiyatı da uygun. Yani kutusu böyle arkadaşlar. 150 RMS 300 maksimum 93.2 desibel diyor. 95 Hz ile 10 kHz arası çalışıyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. İşte öyle bir MBM 1580 yeni seri kutusunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece kutu açılımını yaptım zaten. Görenler görmüştür. Kutusunda hiçbir şey yok. Sadece içinden iki tane kolon çıkıyor. Hiçbir kağıdı mağdı falan çıkmıyor. Ama Mobass'ın sitesinde tabii ki dosyası var. Orada bütün bilgileri var. Zaten 150 RMS 300 maksimum gücü var. İşte 95 ile 10 kHz okuyor. Kurşun göbek. Bu işte bayağı bir sağlam bu kurşunlar yani. Artık kurşun göbek diye geçiyor. İşte metal artık. Ne metali ise bayağı sağlam. Kağıtları falan güzel. Yani Mobass sonuçta. Arkası da böyle. Mıknatıs falan ağır arkadaşlar. Şimdi bunların size dinletisini yapacağım. Ben dinledim, güzel. Ha, çok mu güzel? Çok güzel değil. Kötü mü? Kötü de değil. Orta dereceli ama güzel. Tizleri ağırlıklı çalıyor. Daha çok. Yani zaten hertz olayını daha buradan tam olarak veremiyoruz. 4x amfi var. 4x75. 2x75 verdim. Yani 2x75 verdim. Bir sesini dinleteceğim size. Ben buna daha sonra daha yüksek RMS'ler de vereceğim. Bunlar da böyle boş burada duruyor arkadaşlar. Onların da denemesini yaptım demin. Yani onlar başka bir şey şimdi. Şimdi size Mobass'ı dinleteceğim. Şimdi başka söyleyeceğim bir şey yok. Yani alınır mı? Alınır.
Güzel mi? Güzel. Şimdi telifsiz müzik açıyorum size arkadaşlar. İyi dinlemeler. Artık karar sizin, yorum sizin. Ben beğendim. İdare eder. Açıyorum arkadaşlar, dinleyin. Evet, parça atlatırken sesini kısıyorum. Amfi zarar görmesin, kolonlar zarar görmesin diye. Başka bir telifsiz müzik açıyorum arkadaşlar.
Şimdi 75 RMS'lik güç verdiğim için, yani amfi 2 4x75 2x75 verdiğim için hani fazla bir ton veya bir ses vermiyor ama ben size netlik bakımından göstermek için şey yapıyorum. 75 RMS'te az bir RMS değil arkadaşlar. Gayet güzel çalıyor. Yani tizleri, orta sesleri, işte 100 hertzleri, yarı bas gibi düşünürsek. Yani güzel, tonlaması güzel, gayet güzel, kaliteli, alınabilir. Benim hoşuma gitti. İşte yani güzel. Başka müzik deneyeyim bakayım. Tizler falan güzel çalıyor. Yani tiz de çalıyor. Güzel, gayet tiz de çalıyor. Yanına tweeter'a gerek bile yok yani.
Tabii bazı müziklerin daha tizli çaldığı zamanlar falan tabii ki bunlar telifsiz müzik olduğu için bazen böyle daha ince sesler falan çıkarabiliyor yani. Evet arkadaşlar, bu kadar dinleti yeter. Yani bayağı bir değişik müzikler çaldım size. Şimdi işin özüne gelirsek arkadaşlar, yani Mobass olarak bu kurşun göbekli 20 santim 150 RMS 300 pik gücüne sahip olan midrange'lerimiz gayet güzel. Sesi bu. Daha şimdi tabii ki biz bunu amfiden giriş veriyoruz. Buradan bu amfi gerçi 2 kilohertz'e kadar okuyabiliyor. Üstüne okumuyor. Ben buradan yaklaşık 100 Hz'de kesip 2000 kilohertz'e kadar okuyor. Yani 2000, 2500, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000 onları şu anda kesemiyor. Onları da keserse tabii ki daha iyi olacak. Yani şu anda ses işlemcisi olmadığı için sadece amfi bağlı. Amfinin kesebildiği kadar ses işlemcisine bağladığınız zaman, kesimlerini doğru yaptığınız zaman bu midrange'ler daha güzel çalacaktır. Daha net, daha güzel, daha kaliteli çalacaktır. İş yapar mı? Yapar. Sonuçta Mobass kendini biraz kanıtlamış. Biraz iyi bayağı yani Mobass tabii piyasada gücü olan bir marka. Mobass, Forex, işte. Şimdi Böyle videolar çekiyorum. Bilgilendirme amaçlı. Ben bunları alıyorum. Videolarını çekiyorum. Araca bağlamıyorum. Yani biriktiriyorum. Genelde biriktiriyorum. Deniyorum, biriktiriyorum. Video çekiyorum. Sonra bir daha video çekiyorum. Oynuyorum, söküyorum, takıyorum. Evde böyle işlere çok meraklıyım. Videolarımı beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Yeni bunlar yeni siparişti zaten, bunlar geldi. Bir siparişim daha var yolda, o da gelecek. Reis'in 20 santim bir midrange'ini de aldım. O da gelecek. Onu da bunlarla bir kıyaslama yapacağım. Onları da deneyeceğim. Reis marka hiç bugüne kadar satın almadım. Bilmiyorum, beni cezbetmiyordu ama bir de Reis de alıp denemek istiyorum. Daha önce zaten maçetteleri almıştım. Bunlar da güzel bir seri arkadaşlar. Bunlar da çok güzel çalıyor. Bunun da videoları var. Tanıtım videoları falan var. Bunları ben yaklaşık bir sene arabamda falan kullandım böyle arkada. Portatif olarak şöyle. Gayet güzel. Bunların da şeyi güzel. Bunlar daha tonlu çalıyor. Bunlara göre bunlar daha tonlu çalıyor. Yani bunları arkaya bağlayıp bunları da bağlarsam bunlar daha tiz ağırlıklı, bunlar daha bas ağırlıklı gibi böyle düşünürseniz oluyor yani. O yüzden o da gelecek işte. Zaten bir de Akumastik diye bir bilmedik bir marka görmüştüm. Onu da aldım, denedim. 25 santim. Onun da videosunu çektim, attım zaten. Seyredenler seyretmiştir. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Mobasslar yeni seri 20 santim böyleydi. Tek söyleyeceğim bunun hakkında bas ağırlıklı değil arkadaşlar. Daha çok tiz ağırlıklı. Yani atıyorum bunun yanında 20 santim bir tane bas ağırlıklı veya işte 80-90 desibel alt kesim yapan bir mid range'iniz varsa bunun yanında çok güzel tweeter koymadan bunu çalıştırabilirsiniz. Hem tweeter hem orta seslerde güzel. Bas da vuruyor tabi ama yanında güçlü bir 80 Hz düşük kesen, bir 90 Hz kesen bir tane eğer ki mid range'iniz varsa bas ağırlıklı, tabi bunun baslarını duyamazsınız. Ama güzel. Sesler net. Güzel arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Videomu beğenirseniz, videolarımı beğenirseniz devamları gelecek. Beğenseniz de beğenmeseniz de gelecek gerçi de. Dediğim gibi Reis'in de 20 santimi gelecek. O da sürpriz olsun. Modelini falan söylemiyorum. O da bir güzel bir serisi Reis'in. Onu da videosu yakında gelir. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.